Senin yüzünden ha. Yetmedi mi lan senin bu kadar insanın arkasından çevirdiğin gizli işler? Senin
Cevabını bir bir vereceksiniz.
Sebep? Ya her canı sıkılan niye bizim eve gidiyor? He? Ben buradayım ya. Oteldeyim, ben buradayım. Benle gelsin konuşsunlar. Ben yaşıyorum, ben hayattayım değil mi? Gelip benimle konuşacaklar.
Alya oğlunu mu kaybedecek? Cihan Alya'dan vaz mı geçecek? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Cihan ve Alya artık açık açık birbirine açılsın diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Cihan ve Alya nihayet yüz yüze gelecek ancak ne yazık ki ikisi de içindekileri tam anlamıyla dökemeyecek. Cihan'ın duyguları gözlerinden okunuyor ama Alya hala mesafeli. Peki ya Boran konusundaki sır? İşte bu sırrı öğrenen Kaya ve Nare uzun süre sessiz kalamayacak ve işler iyice karışacak. Kaçmayı başaran Ecmel yepyeni bir tehlikeyle karşı karşıya kalacak. Kaçak bir hayat sürerken beklenmedik bir şekilde Deniz'i kaçırmaya kalkışacak. Bu hamle dizide büyük bir kırılma noktası yaratacak ve herkesin hayatını değiştirecek. Bu arada senaristler Alya'nın oğlunu diziden çıkarmayı düşünüyorlarmış. Küçük Cihan'ın diziden çıkması herkesi çok üzecek gibi duruyor. Sizce Alya çocuğu olmadan yaşayabilir mi? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.